Şimdi bu meşgul arıların burada vızıldamasının sebebi ne acaba? Aman tanrım. Baba eve geliyor. Her zaman o büyük adamla tanışmak istemiştim. Onun nasıl biri olduğunu çok merak ediyorum.
Uuu, ördeklerle konuştum. Charlie! <laughs> Nasılsın?
Yıldızlarım aslında o kadar da kötü görünmüyor. Oldukça soğukkanlı birine benziyor. Sanırım yanlış değerlendirdim. Bir dakika bekle. Gözlerim beni yanıltıyor mu? Hayır, yapmıyorlar. Bu kaltan bastonu mu var? Bu otelde elinde baston olması gereken tek şeytan benim.
Oo, ey kedicik.
Şu kahrolası bastona bir baksana. Üzerinde göz küresi bile yok bunun.
<laughs> Peki şuraya bir bak. Ha? Aha. Burası... Burası... Lucifer, bu senin kızın, bunu yapma. Çok kırmızı. Evet, başardın. Oh, orası da kimin? Orası çok yeşilimsi.
Bu benim fikrimdi. Muhtemelen anlayabileceğin bir şekilde yüksek bir sıralamam var. <clears throat> Baston.
Sen kimsin lan?
ALASTOR.
Hayır, bu... Aslında bu benden bir hayır.
Bu ilginç. Bak, oradaki bastona benziyorsun. Hiç şüphe yok ki o yüksek raflardan bir şeyler çıkarmana yardım ettiği içindir. <laughs>
<laughs> Annen.
Ah, daha çok şaka yapabilirdim ama maalesef bu seviyeye inmemeliyim. Ben yukarıdayım. <laughs>
Evet evet sen kimsin lan?
Ben radyo şeytanıyım. Olabildiğince güçlü bir figürüm ve bastonum var.
Hmm, hayır, standında bir mikrofon var.
Bu bir baston ve seninkinden çok daha iyi.
Ah lütfen, sadece sinir bozucu sesini yükseltiyor.
<laughs> Benimkiyle öldürdüm.
Eminim bunun kendi başına yapmamışsındır.
Seninki sadece aptal bir elma.
<laughs> En azından insanlar bunlardan hoşlanıyor.
<laughs> Siktir git.